Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sabırsızlıkla beklediğim iki bin altı model Mercedes-Benz E elli beş A M G Wagon geldi. Gerçekten bu tarz araçları zaten Avrupa'da çok görüyoruz. Hani bir yandan da siz belki kasa olarak gurbetçi arabası diyebilirsiniz. Ama çok özel bir araba bu. Gerçekten çok acayip bir şey. Şimdi ben biraz stok kullandım. Yolda zapt etmesi biraz zor. Çılgın bir drift arabası yapılır bundan. Evet, ama biz şimdi bunun stok motorunu dibine kadar yükleyip sonra gazlayacağız abi. Ee, bakalım başımıza neler açacak bilmiyorum. Şimdi rengini bu patlıcan moru gibi olan renge çevirip camları filmledim. Her şeyi belirledim. Şimdi gamepad'le arabayı modifiye edeceğiz. Ondan sonra eldivenlerimizi takıp direksiyonla yola çıkacağız abi. Haydi başlayalım. Buradan değil lan. Özel yükseltme. Evet, stok makinesini dediğim gibi tutuyorum arkadaşlar. Burada birkaç tane daha seçeneğimiz var ama stok makine güzel. Aynı zamanda da Supercharger çok güzel çığlıklar atıyor. Namı diğer kompresör. Evet abi. Şu anda araba dört yüz altmış dokuz beygire yedi yüz Newton metre torkta. Yükleyelim bakalım. Jantları vesaire hepsini belirledim. Hatır sayılır bir güce ulaşacak. Ee, dediğim gibi çok fazla yanlamak istiyor. Bakalım neler olacak. E, upuzun bir araba abi bu. on yedi beygirimi alayım canım. Şuradan da yirmi dört. Yalnız Supercharger'ın çığlıkları çok iyi. Ver bakalım. Evet, arabamız yedi yüz doksan dokuz. sekiz yüz beygire bin Newton metre tork diyebiliriz. bin Newton metre. iki bin otuz altı kilo ama birazdan hafifleyeceğiz arkadaşlar zaten. Yarış tipi frenler. Bas aslanım. Güzel. Offset de verebiliyoruz. Tatlı olacak. Ee, viraj demirlerini takmayacağım arkadaşlar bu defa. dört yüz otuz iki kilo indik. bin altı yüz kilonun altına düştük. Daha hafiflemelerimiz olacak janttan vesaire. Lastikten biraz ağırlaşacağız tabi ama her halükarda eksi de olacağız. Yarış tipi şanzıman. Şuradan da bir beş kilo inelim. Yarış tipi diferansiyel. Evet. Yarı düz yarış lastiği bileşeni, gel buraya canım. Ön tarafı iki yüz altmış beş yapıyorum. Arka tarafı da üç yüz beş. Jantlarımız bunlar arkadaşlar. yirmi bir kilo hafiflemiş olduk. Ama şimdi büyütüyoruz. Bunu yirmi inç yapıyoruz. Müthiş doldurdu abi. Şimdi offset'i verince var ya, acayip duracak. Şuna bakar mısın? Müthiş doldurdu çamurlukları.
Çok iyi abi. Burada bildiğimiz fix eklentiler var. Onları tabii ki de yapmayacağım. Arabayı zaten çirkinleştiriyor. Yalnız şunu isterdim arkadaşlar. Bakın farların iç çerçevesi gibi çerçeveler var ya, krom. Keşke onları siyah yapabilsek. Yani biraz daha fazla özelleştirme yapabilsek keşke. Gerçi o zaman bütün kromajları da siyah çeviririz. Düzeni kur. iki bin otuz sekiz kilodan bin beş yüz altmış dört, beş yüz kilo hafifledik. Yarım ton hafifledik diyebiliriz. dört yüz altmış dokuz beygirden de sekiz yüz beygire çıktık. Hafiflemeyi de sayarsak iki katından daha güçlü oldu bu canavar. Bir de şu engine swap'larda bu arabayı dizel makine ekleselerdi keşke. O da biraz anlamlı olabilirdi. Özel ayarlama. Oo, daha ineri var. Acayip olacak. Abi şuna bakar mısın ya? Bayağı da güzel oldu ha. Evet arkadaşlar, eldivenleri taktım. Araç otomatik ama biz, e, Tiptronic kulakçıklardan düz oynayacağız. Hadi yola çıkalım. Bakalım nasıl badireler atlatacağız bunda. Baksana abi. Anında salıyor. Hemen otobana gelmek istedim arkadaşlar. Önce bir otobanda arabaya alışalım. Ondan sonra şehir içinde de canavarı kullanmaya devam ederiz. Hadi bakalım. Gemi ya. Rengi mengi çok tatlı oldu ha. Abi bir sonraki sezondaki arabayı da sabırsızlıkla bekliyorum. Ee, gerçekten çok güzel arabalar var. Çok güzel canavarlar var diyeyim. Ee, bu seride. Sizin de çok sevdiğinizin farkındayım bu seriyi. Güzel oldu abi. Keşke hep böyle seriler gelse. üç yüz altmışı geçtik. E bunda da ciğer var tabii. üç yüz yetmişi geçtik. üç yüz yetmiş beş. Şuna baksana. Lan oğlum. <laughs> Oha oha. Arada olur. Biraz daha agresif hamleler yapsaydım kurtarırdım ama nasıl olsa free roam'dayız arkadaşlar. Bir yarışta vesaire değiliz. O yüzden çok da kasmadım ama çok da komik bir, e, takla oldu yani o. Yani viraj testinden gördünüz abi. Viraj testini <laughs> bence başarıyla geçeceğimizi zannetmiyorum.
Düzlükte arabanın gideri üç yüz yetmiş beş civarı bir sürat. Zaten dönüşte içeriden gelirken de göreceksiniz. Orada supercharger sesini de duyacaksınız abi. Şimdi rampadan aldığımız kuvvetle ciğeriyle de birlikte üç yüz seksen beşi geçtik tabii abi. Alamayız bu virajı. Bakar mısın abi? Yok ya. Geldim arabanın içine. Abi çok iyi ya. Şuna baksana. Hadi bakalım. Güzel. İçeriden güzel. Bagajı yükleyip yurt dışından memlekete ha? Hiç de yabancı gelmedi bana. <laughs> Abi bu arabayı bu şekilde görmek bile zevkli yani. Hani, e, evet kendini salıyor ama o kadar da olacak. iki bin altı model biliyorsunuz genelde bazen yanılıyoruz ama biraz daha eski model araçlar daha kötü yol tutuyor oyunda tabii ki de. Ama yani şu aracı şu şekilde kullanıp modifiye etmek bile bence çok keyifli. Vallahi üç yüz sekseni geçtik ya. üç yüz seksen beş yaptık gene de düzlükte, ciğeri sağ olsun. Abi bu arabayla da bu sürat yani. E oğlum geçersin onunla tabii beni. Öyle de uçarsın işte. Ne oldu? Patates. Oğlum araba kendini çok bırakmak istiyor ha. Yani rica minnet dualarla tutuyoruz arabayı yolda. üç yüz seksen beşe sabitledik gidiyoruz. Yani son dişliğe de dokunmaya gerek yok. Sakin artık. Sakin patates oluruz. Ne oldu? Geldin geri. Nereden gidelim? Soldan gideceğim bu defa. Hadi bakalım. Patlayacağız kesin bir yerlere arada ama.
Yani usturuplu gidersek cevap veriyor. Cevap veriyor. Ama her an aradığımız kişiye ulaşılamayabilir yani. Baksana. Minik minik sal beni diyor. Sal beni. Lan! Biraz dışarıdan devam edelim. Ya adam akıllı gidersek bayağı da keyifli. Tabii bu arabaya e, en yüksek gücü veren makineyi takıp dört çekere de çevirebilirsiniz arkadaşlar. Hani o zaman nasıl olur e, bilmiyorum. Gene ufak ufak kendini salacaktır. Muhakkak salacaktır abi. Ama tabii ki de bundan daha iyi yol tutacaktır. Hemen toplayalım bari. Keyifli araba ya. Dert açıyor başımıza ama keyifli araba. sekiz yüz beygir bin Newton metre tork. Patladık. Ya patladık derken kamyona değil, arabayı toplarken salarız diye düşündüm. Yine minik dokunuşlarla kurtardık. Eğlenceli araba abi. Zaten bunlar ruh hastası bir şey beklemiyordum ki stok motorunu da yaptım zaten. Hani ee, şunu şu şekilde kullanmak bile bence çok keyifli oldu. Oğlum araziye girmeyelim. Buraya girdik ama hadi bakalım sonumuz hayrola. Arkadaşlar direksiyona geçtiğimden beri hiç Forza'da drift yapmadım. Yani Forza Horizon dört, Forza Horizon beşin başlarında da direksiyon varken bayağı yapıyorduk biliyorsunuz ama üç senedir bir paslılık var. Gene de bakalım. Çok abart <laughs> Çok abartmadan yapmaya çalışıyorum.
Yani hafiften yan vermek suretiyle kas hafızası oldu. Daha hiç el frene de dokunmadım yani. Vay be, vay be, özlemişim be. Her yerden çılgın gibi drift yapmaktan ziyade biraz antrenmanvari yapmak istiyorum. Böyle hafif yanlatarak yanlatarak yurdum insanı gibi ha. Üçüncü viteste takılıyoruz. Bazı ufak tefek yerlerde iki misal. Vay be, çok da bir şey kaybetmemişiz ya. Yani şunu unutmayın ki bu oyun bir simülasyon oyunu değil arkadaşlar. Ve e, bazen yazıyorsunuz hani ilk defa direksiyona geçtiyseniz gerçekten alışması zor. Drift yapması çok zor. E, yani üç sene önce ben direksiyonu bırakmadan, Almanya'ya taşınmadan önce e, doğal olarak kaç senedir oynuyorduk arkadaşlar. Onun verdiği bir tecrübe ve kas hafızası tabii ki de var. Yani şunu bile yapamazsınız muhtemelen direksiyonu yeni aldığınızda. Biraz zaman verin arkadaşlar kendinize. Muhakkak alışacaksınız. İlk aldığınızda hatta araba böyle yalpalaya yalpalaya gider. Gerçek arabayla bir alakası yok yani gerçek fiziklerle bu oyunun. İlla ki ufak tefek benzerlikler var ama o kadar. Canım benim be. Güzel oldu ha buraya girmek. Vallahi çok keyiflendim ben de.
Arrived at your destination.
Hem zirvede hem de yükseklik olarak zirvede bırakalım bence. İyi de abi. Bu arabayla buraya girmek de keyif verdi. Ee, gerçi oğlum bu ne, bu sürekli uçuyor buralardan, çok komik. Gerçekten arkadaşlar bu arabadan ruh hastası bir drift arabası yapılabilir. Şu gamepad'i alayım, bir arabanın etrafında dönelim.
Tatlı oldu be. Jantlarda da hafif krom dokunuşlar var. Aslında böyle tam olarak bir krom değil ama kroma yakın. Ee, o yüzden arabanın krom detaylarıyla da uyumlu oldu. Ee, bence güzel bir bölümdü. Sabırsızlıkla bekliyordum. Yani şu M beş C S'yi de sabırsızlıkla bekliyorum. Onu da modifiye edip çıkacağız yollara. O muhtemelen bayağı keyifli bir alet olacak arkadaşlar. Eminim yani ki zaten aylık rakiplerde kullandıysanız görevlerin arasındaki siz de biliyorsunuz demektir. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.